Herkese merhaba. 1974 yılında Macar heykeltıraş ve mimar Erno Rubik tarafından icat edilen mekanik bulmacayla beraberiz. Çok uzun yıllardır çok merak ettiğim fakat yapmak için fırsat bulamadığım bir bulmaca bu. Hepimizin bildiği bir bulmaca. Bu çocuklarımızla beraber evlerde olduğumuz bu sıkıntılı günlerde bununla ilgili bir çalışma yapmaya karar verdim. İlk birkaç gün uğraştım kendi başıma yapabilecek miyim diye. Bunun mümkün olmadığını gördüm. Ve YouTube'da ve internette birçok araştırma yaptım. Bununla ilgili YouTube videolarını izledim. Ve bu işin bir sistematiği olduğunu, kombinasyonunun bir formülünün olduğunu gördüm. İzlediğim videolarda anlatım dilinin ve gösterim tekniğinin çok hızlı ve çok anlaşılabilir olmadığını gördüm. Gerçekten insan izledikçe, videoları izleyip yapamadıkça daha da morali bozuluyor. Bu anlamda kendi başıma bu Rubik'in nasıl yapılabileceğiyle ilgili bir hazırlık videosu hazırlamak istedim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Bu Rubik hareketli yüzeylerden oluşuyor ve çoğunlukla plastik yapılmış bir malzeme. Bu ürünü piyasada 15 ya da 16 liraya bulabiliyorsunuz. Çok pahalı ürünler de var 60-70 liraya. Ama ben o pahalı ürünleri almanızı önermiyorum. Bu gerçekten güzel, sağlıklı ve sağlam bir ürün. Piyasaya ilk çıktığı zaman 4 şekilde piyasaya sürülmüş. 2x2 mini rubik küp. Bu 3x3 olarak adlandırılıyor. Standart küp. 4x4'ü ver Rubik'in İntikamı isimli ve 5x5 Profesörün küpü olarak adlandırılmış. 9 bölümü var. 6 tane renk ile etiketlendirilmiş. 54 kareden oluşuyor genel anlamda. Yaratıcısı Erno Rubik ilk başta buna sihirli küp adıyla vermiş. 1980 yılında ise Rubik küpü olarak ismi değiştirerek Mayıs ayında piyasaya sürülmüş. Genel mantığı şu arkadaşlar. Şu ortada gördüğünüz bölümler Rubik'te değiştirilemeyen bölümler. Ortada gördüğünüz renk ne ise o alan o renk olmak zorunda. Diğer bütün bölümlerin yeri değişebiliyor fakat ortadaki bölüm değişemiyor. Bu bölüm yeşil, bu bölüm turuncu, bu bölüm mavi olmak zorunda. Genelde de Rubik yapılırken, biraz sonra bozacağım, göstereceğim. Katman katman yapılıyor. İlk bölüm birinci katman. İlk başta beyaz oluşturuluyor. Daha sonra ikinci bölüm oluşturuluyor ve en sonunda üçüncü bölüm oluşturuluyor. Bölüm bölüm gidiyor. Şimdi isterseniz Rubik'imizi bozup yapmaya başlayalım hızlı bir şekilde. Şöyle iyice karıştıralım.
Gerçekten zevkli bir uğraş, keyifli. Ama bunu yaparken, çalışırken bir kağıt kalem olmak zorunda yanınızda. Bunun bir formülü var Rubik'i yaparken. Siz de bir kalem kağıt yanınıza alın. Ben söylerken notlarınızı alın. Daha sonra bunları çalışıp ezberleyeceksiniz. Şöyle hızlıca iyice bozuyorum. İyice karıştı gibi. İlk baştaki biraz önce belirttiğim ki beyaz bölümden başlıyoruz. Şurada bir artı oluşturmamız lazım. Beyaz bir artı. Arkadaşlar ben artı bölümünü oluşturdum. Dediğim gibi bunun bir formülü yok. Siz birkaç denemeden sonra artıyı oluşturabileceğinizi düşünüyorum. Bu bölüm ortada kalacak zaten. Bu artı bölümünü oluşturduktan sonra amacımız ilk katmanı beyaz yapabilmek. İkinci aşamada bu beyazın uzantılarının aynı renk olması gerekiyor. İlk iki renginin. Burası mavi eşleşmiş. Yeşil kırmızı eşleşmemiş. Yine burada da kırmızı yeşil var ve turuncu eşleşmiş. Burada diğer eşleşmeyen iki rengi oluşturabilmek için ikilinin biri solda biri arkada kalacak şekilde şöyle biri solda, sol tarafta ikilinin biri, diğeri de arkada kalacak şekilde arkadaşlar bir kural uyguluyoruz. Bir kombinasyon uyguluyoruz. Bunu not edin lütfen. Yavaş gösteriyorum. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sol ve sağ yukarı. Evet. Yeşil eşleşti. Turuncular eşleşti. Maviler eşleşti. Ve kırmızı eşleşmiş oldu. Şimdiki aşamamız görüyorsunuz 3 farklı köşede beyaz oluşmamış. Bunları nasıl denk getireceğiz? Olmayan köşeyi sağ tarafa alıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta tutuyoruz. Aşağıya da diğer beyazlı bölümü getiriyoruz. Mesela buraya, bu bölüme yeşilli ve kırmızılı bir beyazın gelmesi lazım alt köşeye. Onu ayarlayalım şimdi. Evet. Kırmızı ve yeşilli beyazı sağ alt köşeye aldık. Burayla uyum sağlaması için şu formülü uyguluyoruz arkadaşlar burada da. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Denk gelmedi. Tekrar uyguluyoruz. Sağ aşağı, Alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Yine denk gelmedi. Tekrar ediyoruz. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı denk geldi ama son hareketimizde yapmayı unutmuyoruz. Alt taraf sağ. Evet. Bu bölümü yerleştirmiş olduk. Diğer bölüme bakıyoruz. İki tane köşemiz kaldı. Olmayan köşeyi sağlıyoruz. Bu bölüme turuncu ve yeşilli beyaz gelmek zorunda. Turuncu ve yeşilli beyaz. Bakayım öyle bir beyaz var mı? Evet. Turuncu ve yeşilli beyaz sağ alta aldık arkadaşlar. Aynı kombinasyonu tekrar uyguluyoruz. Yine yavaş gösteriyorum. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Tekrar sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Sizde ikincide de denk gelebilir. Bunu denk gelene kadar devam ediyoruz. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Evet. Bu şu köşemizi oluşturmuş olduk. Bir köşemiz kaldı. Bu köşemiz turunculu ve mavili köşe. Bu da denk gelmemiş aslında. Şu yanlış yerde duruyor arkadaşlar. Şunun yerini değiştirelim. Burası kırmızılı ve mavi olmak zorunda. Onu da düzeltelim. Yanlış eşleşmiş. Sağ aşağı, alt sol. Sağ yukarı, alt sağ. Tekrar ediyorum. Sağ aşağı, alt sol. Sağ yukarı, alt sağ. Bir kez daha. Sağ aşağı, alt sol. Sağ yukarı, alt sağ. Sağ aşağı, alt sol. Sağ yukarı, alt sağ. Sağ aşağı, alt sol. Sağ yukarı, alt sağ. Evet. Denk geldi. Son köşemiz kaldı. Beyazı o bölüme aldık. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Turuncu, beyaz ve mavi doğru köşede. Bu hareketi uyguladıktan sonra üst kısmı oluşturmuş olacağız. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Evet. Gördüğünüz gibi beyaz. İlk katmanımız tamam. Bütün renkler uyum sağlıyor. İlk bölümü tamamlamış olduk. Renkler, buradaki ikililer bozulmadı, onlar önemli. Bu aşamadan sonra ikinci aşamayı yapmaya geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Sağ beyaz bölümü alt kısma alıyorum. Sarı kısım üstte olacak şekilde bir işlem uygulayacağım arkadaşlar. Burada sarılarla hiç işlem yapmıyorum. Yani şununla işlem yapmıyorum. Diğer karelerle işlem yapıyorum. Önemli bir rengi noktam benim orta nokta. Burası yeşil olduğu için bu bölümü yeşil kısma getiriyorum arkadaşlar. Yeşil kısma. Evet. Şimdi önemli olan kısım şu. Yeşili burayla eşleşti. Üstünde hangi renk var? Turuncu renk var. Turuncu solda mı sağda mı ona bakıyorum. Solda kırmızı var. Sağda turuncu var. Sağ alma kuralını uyguluyorum arkadaşlar. Bunun da bir formülü var. Yavaş gösteriyorum tekrar. Bunu sağ alma kuralını uygulayacağız.
Üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, küpü sola çeviriyorum. Üst sağ, üst sağ, sol yukarı, üst sol ve sol aşağı. Evet. Şimdi bu bölümü kırmızı bölüme getiriyorum arkadaşlar. Kırmızı bölüme getirdim. Üst taraf mavi. Mavi solda mı olmalı, sağda mı olmalı bakalım. Sol alma kuralını uygulayacağım. Sol alma kuralında üst taraf sağ, sol yukarı, üst sol, sol aşağı, küp sağa çeviriyorum. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ ve sağ aşağı. Evet. Dediğim gibi sarılarla işlem yapmıyorum. Bunu yeşili yeşile getiriyorum. Kırmızı ne tarafta, solda mı sağda mı? Sağda turuncu var. Yine sola alma kuralını uyguluyorum arkadaşlar. Bu kombinasyonları bir ikinci katmanı oluşturabilmek için. Sol alma kuralı 3 sağ, sol yukarı, üst sol, sol aşağı, küp sağa çeviriyorum. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ ve sağ aşağı. Evet. Sarıya işlem yapamıyorum. Evet. Turuncu ile zaten denk gelmiş. Üstüne renk mavi. Mavi solda mı sağda mı? Sağda. Sağ alma kuralını uyguluyorum. Üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, küp sola çevirdim. Üst sağ, sol yukarı, üst sol ve sol aşağı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci katmanımıza tamamlanmış oldu. Evet. İkinci katmanda tamamlanmış oldu. Üçüncü katmana geçiyoruz. Üçüncü katmanda biliyorsunuz ilk başta beyazı artı yapmıştık. Burada da sarıyı artı yapmaya çalışacağız. Tutuş pozisyonumuz, eğer şurada bir sarınız 3 tane varsa kare, çizginiz varsa bir tane üçlü, onu paralel tutabilirsiniz. Şöyle veya şöyle olabilir. Böyle olduğu zaman paralel tutacağız. Bizim şu anda öyle bir çizgimiz olmadığı için istediğimiz şekilde başlayabiliriz. Bunda bir kuralı var. Şimdi sarıya artı yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Üçüncü pozisyonda. Bunun formülü ise şu. Ön taraf sağ, sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ ve ön sola. Evet. Oluşmadı. Şöyle yön değiştirip yapalım tekrar. Ön taraf sağ, Sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, ön taraf sola. Evet. Bakın tek çizgimiz oluştu. Böyle olduğu zaman bunu paralel tutacak şekilde pozisyonumuzu alıp aynı formülü tekrar uyguluyoruz arkadaşlar. Ön taraf sağ, sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ ve ön taraf sola doğru çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bu kombinasyon sonunda artıyı oluşturduk. Bakalım üçlüler oluşmuş mu? Şu renklere bir bakalım. Şu oluşmuş. Evet. Şuna bir bakayım şöyle. Normalde arkadaşlar bu üçlüleri denk getirebilmek için bir tane daha kuralımız var. Kombinasyonumuz var. Normalde kombinasyonda şöyle söyleniyor. Bu artıyı, yani şu üçlüyü arkaya ve sağa alacak şekilde bir kuralımız var. Şimdi denk gelmedi. Benim izlediğim YouTube videolarında denk geliyordu. Farklı kombinasyonla biz bir deneyelim bir formülümüzü. Normalde bu artı bölümü arkaya ve sağa alacak şekilde yerleştiriyoruz. Ama bizim gördüğümüz gibi şu üçlü arka ve yan yana gelmediği için karşılıklı oluşuyor bunlar. Böyle bir deneyelim bakalım olacak mı? Sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sol, sağ yukarı, sol, bir kez daha sol, sağ aşağı ve üst sol. Bakıyorum, çeviriyorum, denk gelen var mı diye. Evet, şimdi şu üçlüyü oturtturmuş olduk. Şimdi <clears throat> biraz önce belirttiğim gibi bu üçlüyü arkaya veya sağa alacak şekilde yeşili çeviriyorum. Arkada kalıyor. Bu da sağda kalıyor. Aynı kuralı tekrar uyguluyorum arkadaşlar. Bu üçlüleri oluşturabilmek için. Sağ yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sol, sağ yukarı, sol, bir kez daha sol, sağ aşağı, üst taraf sol. Evet. Bakıyoruz. Maviler tamamlandı. Turuncular tamamlandı. Yeşiller tamamlandı ve kırmızı tamamlanmış oldu. Evet. Arkadaşlar son aşamaya geçtik. Artık üst tarafları tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi ilk iki sıramız tamam. Son aşamadayız. Burada da renkleri tutturmak için bir çabamız olacak. Normalde buranın gördüğünüz gibi Turuncu, yeşil ve sarı olması lazım. Renkler doğru değil. Doğru olan bir kısım varsa onu sağa alıyoruz. Hiçbir köşemiz doğru değilse de istediğimiz yerden başlayabiliyoruz. Sarılar üstte olacak şekilde. Benim denk geldiği için bir kural uygulayacağım. Köşeleri oturtturmak için arkadaşlar. Bu kuralı uyguladıktan sonra renkler doğru bir şekilde yerine yerleştirilmiş olacak. Dediğim gibi olan köşeyi sağa alıyorum. Burada sizin hiçbir renginiz tutmasa bile, yani yeşil, kırmızı, sarı doğru şekilde olmasa bile istediğiniz yerden başlayabiliyorsunuz. Doğru bir uygulama varsa bu tam oturmuş. Tam oturmak önemli tabii ki. Mesela şurada renk uyumu var mı diye bakıyorum. Bu kırmızı, mavi ve sarı olmak zorunda. Burası uyumamış. Burası uyumuş mu? Bu da uyumak. Bir tek uyan yer bu. Onu sağa alıyorum. Dediğim gibi uymuyorsa bile siz istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Mantık şu: uyan kısmı sağa almak. Evet. Üst sol, sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ ve sol aşağı. Bakıyoruz. Evet, bu tam oturdu. Kırmızı bu kombinasyonu. Üst sarı, yeşil. Evet, burası tam oturmuş oldu arkadaşlar. Buranın renkleri uygun değil. Bakayım. Sarı, mavi. Evet, doğru denk gelmiş. Burası da doğru renk gelmiş. Renkleri tamamen oluşmuş arkadaşlar. Sarı, mavi ve kırmızı. Şimdi köşeleri oturtturmak için arkadaşlar, şu köşeleri doğru yapabilmek için farklı bir kombinasyonumuz var. Bozuk olan köşeyi, yani renkleri uymayan, bunlar gördüğünüz gibi renkleri tamamen oturmuş artık. Renkleri tamamen oturmuş. Bunun da oturmuş. Yine sağa alıyoruz bu kısmı. Renkleri tam denk gelmeyen kısmı. Bozuk olan köşeyi sağa alıp şu algoritmayı uyguluyoruz. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Evet. Bundan sonra arkadaşlar görüyorsunuz üstte uymayan bir renk var. Şurada ikili bir beyazımız var. Artık son aşamaya geldik. Bu olmayan kısmı bu ikili beyazın üzerine getiriyoruz. Ve son kombinasyonumuzu uyguluyoruz arkadaşlar.
Yine yavaş göstereceğim. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ ve üst sağ. Evet. Gördüğünüz gibi Rubik'imiz tamamlandı. Bu kombinasyonları kullanmak önemli. Dediğim gibi bu kombinasyonlarda bazen birincide, bazen ikincide, bazen üçüncüde denk gelebilir. Önemli olan bunları not etmek, pratik yapmak, tekrarlamak ve ezberlemek. Daha sonra çok daha hızlanabilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Ben yaklaşık 3-4 saat zaman harcayarak bunu YouTube'da öğrenmeye çalıştım. Dediğim gibi videolar çok uzun ve çok anlaşılır olmadığı için daha anlaşılır bir video yapmaya çalıştım. Yorum köşesine anlaşılmayan bölümlerle ilgili yorum yaparsanız videoyu daha da geliştirebiliriz. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.